Benim adım Aycan'sa ben buradan gidene kadar onların midesini bulandıracağım. Onları sinek gibi sinir edeceğim. Onları kudurtacağım. Onları çıldırtacağım. Hani madem performansımla ben çok üst seviyelere gelemiyorum.
Yandılar, yandılar.
Hani onların söylediklerine göre Sema'nın performansı yüksek ya hani. Bizimkisi çok düşük ya. Bizim hani sürekli potaya girmemiz gerekiyor ya. Ben ne yapabilirim? Şuradaki başarım şu an şuysa, sizi sinir etmekse ben bunu yapacağım. Çıldırtmaksa sizi çıldırtacağım. Sıkıntı yok. Hodri meydan.
Kesinlikle, aynen öyle.
Hadi. Ben o duellodan nasıl çıkarım? Hiçbir fikrim yok. Gücüm nereye kadar yeter? Onu da bilmiyorum. Ama ben burada bir şey başardım mı? Ben burada Sema'ya potayı sokmaya başardım mı Meryem'le beraber? Adaletli bir şekilde, olması gereken bir şekilde. Ben bunu yaptım mı? Yaptım. Bu benim için bir başarı mı? Başarı. Ben bu düellodan çıkarım veyahut da çıkmam. Orasını Allah bilir. Dediğim gibi sonuna kadar savaşacağım. Hiç kimseden de korkum yok. Ben burada Adem'e, Hikmet'e, Sema'yı karşıma aldıysam bundan sonra ben burayı yakar giderim.